Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Türkiye ve Yunanistan'dan yeni karar. Değerli izleyenler, Türkiye ve Yunanistan'ın askeri heyetleri tarafından NATO Genel Merkezi'nde yapılacak görüşme on Eylül'e ertelendi. Konuyla ilgili açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre toplantı on Eylül tarihine ertelendi. Açıklamada ayrıca Yunanistan ve Türkiye arasındaki teknik toplantı Belçika'nın başkenti Brüksel'de yapılacak. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in görüşmesinin ardından planlanan görüşmede iki ülkenin askeri heyetleri ayrıştırma usullerini ele alacaktı. Türkiye'nin Akdeniz'in doğusundaki faaliyetlerinden hazımsız olan Atina yönetimi, Avrupa Birliği'nden aldığı gazla küstah hamlelerde bulunuyor. Bu durum Türkiye ve Yunanistan arasındaki gerilimi her geçen gün tırmandırıyor.